Önemli e, tarihçilerin yazması gerekir.
Halilbeyli Bosna Hersek Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneği tarafından düzenlenen programa katılan İzmir'in Kemalpaşa Belediye Başkanı Arif Uğurlu uzun yıllar bir arada yaşadığını, Boşnaklarla derin bir sevgi bağının olduğunu söyledi. Bosna Hersek Başfahri Konsolosu Ahmet Kemal Baysak ve çok sayıda davetlinin katıldığı etkinlikte konuşan Kemalpaşa Belediye Başkanı Arif Uğurlu uzun yıllar komşuluk yaptığı Boşnaklara övgüler yağdırdı. Ben Erzurumluyum ama yüreğim Bosnalı diye konuştu.
Bugün üzerinde yaşadığımız topraklar Anadolu toprağıdır. Ama bu Anadolu Selçuklu'nun Anadolu'sudur. Biz ise müntesibi olmaktan, evladı ve torunu olmaktan iftihar ettiğimiz Devlet Ali Osmaniye'nin Anadolu'su ise Balkanlardır, Rumeli'dir, Bosna'dır.
Kemal Baysak ise desteklerinden dolayı Başkan Uğurlu'ya teşekkür etti.
Genç ve dinamik belediye başkanı Sayın Arif Uğurlu aramızda, kendisine bize yaptığımız çalışmalarda verdiği destekten dolayı teşekkür ediyor. Kendisine şiddetli bir teşekkür alkışı istiyorum sizlerden.
Birbirinden güzel Balkan ezgileri seslendirilirken Başkan Uğurlu'ya Bosna Hersek armalı flama hediye edildi. Halk arasında kan kanseri